Temel Kavramlar 1 konusuyla dersimize başlıyoruz. Rakam arkadaşlar sayıları ifade etmeye yarayan 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9 gibi sembollerden oluşan onluk sayma düzeninin rakamları diyoruz arkadaşlar. 10 tane rakamımız vardır. Burada dikkat edeceğimiz noktalardan biri eksi 1, eksi 2, eksi 3, eksi 4, eksi 5, eksi 6, eksi 7, eksi 8, eksi 9. Bunlar arkadaşlar birer sayıdır. Rakam değildir. Bakın rakamlar sadece 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9'dan oluşur ve bunlar 10 tanedir. Sayı ise arkadaşlar rakamların bir çokluk belirtecek biçimde bir araya gelmesiyle oluşturulan ifadelere sayılar diyoruz. Sayılar bir basamaklı, iki basamaklı, bu şekilde üslü, bu şekilde rasyonel bir ifade, yine negatif bir sayı. Bunlar birer sayıdır. Her rakam bir sayıdır. Fakat her sayı bir rakam değildir arkadaşlar. Burada ne demek istiyoruz? Örneğin arkadaşlar 7 hem rakam hem de sayıdır. Fakat 15 rakam değildir. Fakat nedir arkadaşlar? Sayıdır. Şimdi sayıların sınıflandırılması konusuna bakacak olursak sayma sayıları arkadaşlar n artıyla gösterilir ve 1, 2, 3, 4 nokta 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 sonsuza kadar gider. Olmayan bir şeyi anlatmak için sıfırın bulunmasıyla arkadaşlar doğal sayılar sistemi oluşturulmuştur. Doğal sayılar sistemini neyle gösteriyoruz arkadaşlar? N ile gösteriyoruz. Burada 0, 1, 2, 3, 4 nokta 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 sonsuza kadar gider. Burada dikkat edeceğimiz nokta, eğer bir sorunun kökünde sayma sayıları diyorsa alt sınırımız 1'dir arkadaşlar. Eğer doğal sayılar diyorsa burada da alt sınırımız 0 olacak diyoruz. AB onluk sayma sisteminde birbirinden farklı rakamlardır. Bakın bunların altını çiziyorum. Buna göre A artı B'nin alabileceği en büyük değeri arıyorum. En büyük değeri bulabilmek için bakın soru kökünde birbirinden farklı rakamlar olduğundan bahsetmiş. Toplamın en büyük olabilmesi için A'yı burada en büyük rakam olan 9'u seçersem birbirinden farklı dediği için B'yi de en fazla kaç seçebilirim arkadaşlar? 8 seçebilirim. Doğal olarak burada A artı B ifadesinin alacağı en büyük değer ne olur arkadaşlar? 17 olur. B seçeneği diyoruz. Bir sonraki sorumuzda A ve B birer doğal sayıdır. A artı B 19 olduğuna göre çarpımın alacağı en küçük değer sorulmuş arkadaşlar. Burada da yine dikkat edeceğimiz noktalardan biri soru kökümüzde A ve B'nin birer doğal sayı olduğu belirtilmiş. Doğal sayıları bir hatırlayacak olursak n ile gösteriliyordu. 0, 1, 2, 3, 4 nokta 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 diye sonsuza kadar gidiyordu. Şimdi toplamın A artı B'nin 19 olduğuna göre arkadaşlar çarpımın en küçük olmasını istiyoruz. Bunun için A'yı biz burada 0, B'yi de 19 alırsak bunların toplamı 19 Olurken A çarpı B'nin en küçük değeri ne olacak? 0 çarpı 19'dan 0 olacak. Yani doğru cevap A seçeneği. Tam sayılar negatif tam sayılarla birleşim, pozitif tam sayılar birleşim, bir de sıfırdan oluşur arkadaşlar. Negatif tam sayılar, pozitif tam sayılar ve sıfır arkadaşlar tam sayılar kümesinin tamamını oluşturur. Burada dikkat edeceğimiz nokta 0 pozitif veya negatif değildir. Fakat 0 bir tam sayıdır. Rasyonel sayılar ise A ve B birer tam sayı olmak üzere. B burada arkadaşlar paydadaki sayımız sıfıra eşit olamaz. Bu şekilde ifade edilen sayılara da rasyonel sayılar diyoruz. Burada arkadaşlar 1 bölü 2 bir rasyonel sayıdır. Eksi 3 bölü 2 yine bir rasyonel sayıdır. Buradaki 4 aynı zamanda tam sayıdır arkadaşlar. 4 bölü 1 şeklinde yazılır. Burada eksi 10 bölü yine 1 şeklinde yazılır. Bu da bir rasyonel. Yine 0 da arkadaşlar bir rasyonel sayıdır. Burada dikkat edeceğimiz nokta 0 bölü 0 belirsizdir. A gibi bir sayımız var. Bunun sıfıra bölümü ise arkadaşlar tanımsızdır diyoruz. Hangi durumda arkadaşlar? Yine A eşit olamaz sıfıra. A 0 dışında herhangi bir sayı ise tanımsızdır arkadaşlar. A, B, C birer tam sayıdır. A çarpı B eksi 10, A çarpı C de eksi 15 olduğuna göre A, B, C çarpımının en büyük değeri kaçtır? Burada şunu yapabilirim. Şimdi iki tane sayının yine aynı mantıkla A ile C'nin çarpımında negatif olduğuna göre buradan da arkadaşlar A ile C zıt işaretlidir. Dikkat edeceğimiz nokta şu arkadaşlar. A ile B de zıt işaretli. Burada da yine A ile C de zıt işaretli. Bunun anlamı şudur arkadaşlar. O zaman B ile C aynı işaretli. B ile C aynı işaretlidir. Ve A bunlara zıt işaretlidir arkadaşlar. A çarpı B çarpı C'nin en büyük olabilmesi için bakın bunları negatif seçeriz arkadaşlar. Bunlar negatif. A da pozitif olursa iki negatif sayının çarpımı pozitif. Yine çarpımları da ne olacak arkadaşlar? Bu üçlü sayının çarpımı da pozitif olur. Bu şekilde de A çarpı B çarpı C en büyük değeri alır. Burada dikkat edeceğimiz nokta şu arkadaşlar. Pozitif olan sayımız A'yı en küçük pozitif sayı seçerim. Yani 1 seçtim. B'yi burada ne seçeceğim arkadaşlar? B o zaman eksi 10 olur. Peki C ne olacak? Eksi 15 olur. Peki neden B ve C'yi en küçük negatif sayı seçmeye çalıştık arkadaşlar? Sebebi şu. Eğer ben iki tane en küçük negatif sayıyı çarparsam bunların çarpımı pozitif olacağından sayımız ne olacak? Büyük bir pozitif sayı elde edeceğim. Bundan dolayı A çarpı B çarpı C çarpımı üçünün çarpımı ne olacak? 150 olur. Yani cevabımız E seçeneği. X, Y sıfırdan büyük birer tam sayı ve 2x artı 3y eksi z eşittir 94 olduğuna göre x'in alabileceği en küçük değer kaçtır demiş soru arkadaşlar. Bakalım. X'i yalnız bırakmam lazım. Yani x'i eşitliğin bir tarafına çekmem lazım. 3y eksi z eşittir 94 eksi 2x şeklinde düzenlerim. Buradan x'i 1 seçersem bakalım eşitliğimizi sağlayacak mı? X yerine 1 yazarsam 3y eksi z eşittir 94 eksi 2 çarpı 1'den burası ne olacak? 3y eksi z eşittir 92 olacak. Z'yi diğer tarafa atarsam arkadaşlar 3y eşittir 92 artı z olacak. Peki 92'ye ne eklersem 3'ün tam katı olur? Burada 96 3'ün tam katıdır. Bunun için z'yi 4 seçersem arkadaşlar y de buradan ne olacak? 3y eşittir 96'dan y değerimiz de arkadaşlar 32 olur diyoruz. Bize neyi soruyordu? X'in alacağı en küçük değer kaçtır? Demek ki x en küçük alacağı değer 1'dir. İrrasyonel sayılar, rasyonel olmayan sayılara irrasyonel sayılar diyoruz. İrrasyonel sayıların rasyonel sayılardan farkı veya devirli ondalıklı rasyonel sayıları göreceğiz ileride. Onlardan farkı şu arkadaşlar. İrrasyonel sayılarda virgülden sonrası kesinlikle tam olarak bilinemeyen sayılardır. Tahmin dahi edilemeyen sayılardır. Ve Q üssü ile gösterilir. Örneğin pi sayısı bir irrasyonel sayıdır. Kök 5, kök 7, yine burada kök 2. Bunun dışında arkadaşlar 3. dereceden kök 7 gibi sayılar ve benzeri sayılar arkadaşlar. Tam kök dışına çıkarılamayan sayılar da yine bir irrasyonel sayılardır. Bunlar kök dışına çıkarıldığı zaman virgülden sonrası tahmin edilemeyen, bilinemeyen sayıları oluştururlar ve biz bunlara irrasyonel sayılar diyoruz. Şimdi reel gerçek sayılara bir bakalım. Reel gerçek sayılar ise rasyonel sayılar kümesi ile irrasyonel sayılar kümesinin birleşimi olan kümeye arkadaşlar reel gerçek sayılar kümesi diyoruz. Daha önce de gördüğümüz gibi önce arkadaşlar sayma sayılarımız vardı hatta. Bakın burada bir n artı vardı. Diğer ismi de pozitif tam sayılardı. N artıya sıfırın eklenmesiyle arkadaşlar doğal sayılar kümesini oluşturuyordu. Daha sonra tam sayılar kümemiz var. Daha sonra rasyonel sayılarımız var. Bir de irrasyonel sayılarımız var. Virgülden sonrası tahmin edilemeyen sayılarımızdı. Ve bunların bu iki kümenin rasyonel ve irrasyonel sayılar kümesinin birleşiminden oluşur. Ayrıca arkadaşlar bunun dışında reel gerçek sayıları da içine alan bir sayı sistemimiz daha var. Buna da biz karmaşık sayılar, diğer bir ismiyle kompleks sayılar. Kompleks sayılarda nasıl gösteriliyor arkadaşlar? Bakın şu şekilde bir C harfiyle gösteriliyor. Peki nasıl yazılır bu karmaşık sayılar? Karmaşık sayıların formatı arkadaşlar iki şekilde genelde görürsünüz kaynaklarda. Bunlardan bir tanesi A artı BI formatındadır. Bir diğeri de X artı YI formatında yazılır arkadaşlar. Tabi burada bir reel kısım ve imajiner kısım var. Burada bilmemiz gereken gerçek sayılar kümesi rasyonel sayılarla irrasyonel sayılar kümesinin birleşiminden oluşur. Bunun dışında ne dedik? Reel gerçek sayılar veya diğer bir ismi bazı kaynaklarda da gerçel sayılar diye geçer arkadaşlar. Reel, gerçek ve gerçel sayılar üçünün de anlamı aynıdır. Bu sayı Terimlerinde tamamını içine alan karmaşık sayılar, kompleks sayılarımız vardır. X bir irrasyonel sayıdır. X'imiz bir irrasyonel sayı. Buna göre aşağıdakilerden hangisi her zaman doğrudur diyor. Güzel bir soru. Bakalım arkadaşlar. Şimdi burada dikkat ettiğimizde şöyle pratik olarak baktığınızda bakın burayı 3 parantezine aldığımızda x kare eksi 4 bölü paydamızda x kare eksi 4 eşittir 3 olacak. Bunlar sadeleşecek. Sadeleşti ve sonuç 3 eşittir 3 oldu. Bakın diğer B seçeneğinde de yine 3 parantezini alırsam sadeleşecek, 3 eşittir 3 olacak. Burada da yine 3 parantezini alırsam x artı kök 3 şeklinde olacak. Sadeleşecek vesaire. Demek ki arkadaşlar bu ifadenin her zaman doğru olabilmesi için biz başka bir şeye bakmamız gerekiyor. X'in bize bir irrasyonel sayı olduğu verilmiş. O zaman biz paydaları inceleyeceğiz arkadaşlar. Paydaları 0 yapan değerlere bakacağız. X kare eksi 4 eşittir 0'dan x kare eşittir 4. X buradan artı eksi 2 olur. Değeri için bir irrasyonel sayı belirtir mi? Hayır, belirtmez. O zaman x kare eksi 3 eşittir 0'dan B seçeneği için bakıyorum. X kare eşittir 3. X buradan ne olur arkadaşlar? Artı kök 3 veya eksi kök 3 olur. Şimdi C seçeneğine bakacak olursam x artı kök 3 eşittir 0'dan atarsam arkadaşlar x eşittir eksi kök 3 olacak. X'in kök 3 değeri. D seçeneğinde x eksi kök 2 eşittir 0'dan x eşittir kök 2 değerini alır. 2x kare eksi 5 eşittir 0'dan x kare eşittir 5 bölü 2 olur. X değerimiz ne olacak? X eşittir artı kök 5 bölü kök 2 veya eksi kök 5 bölü kök 2 değerini alır. Bakın burası A seçeneğiydi. Burası B, burası C idi, burası D ve bu da E seçeneğimiz. Dikkat etmemiz gereken nokta x artı 2 veya eksi 2 olabilir. Burada ise arkadaşlar x'imizin alacağı değer artı kök 3 veya eksi kök 3. Elemanı mıdır arkadaşlar? Hayır, bu bir irrasyonel sayı değildir. Ama bu elemanıdır, irrasyonel sayı. Yine buraya C seçeneğine bakacak olursak elemanıdır buradaki x değeri irrasyonel sayıların. Buradaki kök 2 değeri yine irrasyonel bir sayıdır. Bu da elemanıdır, irrasyonel. Buraya baktığımızda arkadaşlar yine bu ifadelerde birer irrasyonel sayıdır. Buna göre x bir irrasyonel sayı olduğuna göre x hiçbir zaman x eşittir 2 veya x eşittir eksi 2 değerini alamaz. Çünkü x bir irrasyonel sayıdır. Bundan dolayı cevabımız A seçeneğidir. Her zaman bu ifade doğrudur. Payda hiçbir zaman sıfır olamaz. Bir sonraki ders görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.